Herkese merhaba. Bugün sizlerle şerit poğaça tarifimi paylaşıyorum. Malzeme listesini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker, bir paket instant mayayı ekleyip karıştıralım. Karışımımızın içerisine altı buçuk su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip yoğurma işlemine başlayalım. Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerine örtüp bir buçuk saat mayalanması için dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz hamurumuzun havasını almak için tekrar yoğuralım. Hamurumuzu eşit parçalara bölerek beze haline getirelim. Ben hamurumdan on sekiz adet beze elde ettim. Bezelerimizin üzerini temiz bir bezle örtüp on beş dakika kadar dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz hamurlarımızı elimizle açalım. Uç kısmına bir kaşık yardımıyla peynir koyup kapatalım ve kenarları pişerken açılmaması için iyice bastıralım.
Hamurumuzun kalan kısmını hamur kesme aparatı ile keselim ve rulo halinde saralım. Hilal şeklini verip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Kesme aparatınız yoksa bir bıçak yardımıyla da şekil verebilirsiniz. Üzeri için ayırdığımız iki yumurta sarısını bir fırça yardımıyla üzerlerine sürelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımızda alt ve üstü kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.